Elalem Ne Der'e hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var yanımda. Doktor Hilal, Tuba Hilal.
Tuba Hilal. Sahne adım Tuba biliyorsun.
Evet, Tuba mı sahne? Hilal, samimi.
Hastalarım Tuba diyebilirler, evde Hilal denir.
Peki Tuba Hilal Güçlü, operatör doktor Tuba Hilal Güçlü. Plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı, operatör doktor. Ne konuşacağız? Tabii ki estetik. Yani namı değer estetik cerrahsın, değil mi?
Evet, piyasada estetik cerrah diye geçiyor ama uzun adımız plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı.
Estetik cerrah. Evet. Plastik, rekonstrüktif ve estetik.
Bunu yazacağız.
Her biri ayrı ayrı konular değil mi? Plastik ayrı, rekonstrüktif ayrı, estetik ayrı. Ne onlar? Biraz felsefesinden bahseder misin bana plastik cerrahinin?
Yani plastikos şekil vermek manasına geliyor. Bizim işimiz de cerrahi olarak çoğunlukla vücudun dışıyla ilgili. Nasıl dahiliye doktorları var, onların evet cerrahi var.
Cerrahi var. Dahiliye, hariciye,
Biz de cildiyenin cerrahi olanıyız gibi bakabiliriz.
cerrahi olan.
Çünkü uğraştığımız dokuların büyük çoğunluğu nadir durumlar haricinde iç organlarla çok uğraşmıyoruz, dışarısıyla ilgili.
Plastikos o.
Estetik de tabii ki görünen yanımız, güzel görünmeye çalıştığımız durumlarda da bizim yaptığımız işin adı estetik oluyor. Hastanın bir yeri yarıldı, tabii ki kesinlikle.
Çünkü ben de estetik cerrahım yani. Gayet estetik yapıyoruz yani. Cerrah dediğin estetik olmalı değil mi?
Yani bir yeri kesildiğinde de sana gelip estetik dikiş attırmak istiyorum diyor. Ne farkı var? Ben de hala çözebilmiş değilim. <laughs> Yani dokuya saygı duyarak, dokuya zarar vermeden diktiğin zaman en güzel şekilde iyileşecek dikişi attığın zaman estetik dikiş atmış oluyorsun.
Evet.
Bize göre öyle ama hastaların kafasında hala bir şey var. Başka bir şey.
Peki bir de estetik deyince medikal estetik diye bir şey var. Medikal estetik uzmanı.
Evet.
Değil mi? Onlar pratisyen hekim ve dahiliye, yani başka branşlarda olabiliyor.
Aynen.
Bir dönem Sağlık Bakanlığı galiba estetik tıp uzmanlığı diye bir sertifikasyon yaptı.
Evet. Evet.
Orada daha böyle cerrahi olmayan girişimlere mi müsaade edildi? Neler oldu?
Evet, botoks ve dolgu ya da mezoterapi gibi işlemleri plastik cerrah olmayan ya da dermatolog olmayan doktorlar da yapabiliyorlar.
Ha. Şu an yok ama galiba o sertifikasyonu kaldırdı bakanlık. Var mı hala emin değilim.
Ben de hani yasal süreci takip etmediğim için bilmiyorum. Ama ve lakin böyle var ve bu işi güzel yapanlar da var.
Öyle hekim arkadaşlar var. Ya bu iş yani tecrübe işi zaten.
Bu iş tecrübe işi kesinlikle. Bizimki daha çok ameliyat.
Hı hı.
Çünkü o alan bize ait.
Evet. Yani plastik cerrah diyebiliriz sizin için değil mi? Kısaca öyle mi diyorlar?
<laughs> Kısaca plastikçi kız.
Plastikçi.
<laughs> Asistanken öyle derlerdi.
<laughs>
<laughs> Evet, plastik cerrah diyebiliriz bize.
Şimdi biz bugün kadın estetiklerini konuşacağız. Yani kadın estetiğini kadın olduğum için ben, sen, kadın olduğumuz için artık feminen bir özellik kazandı Osi Tv.
Evet.
Çok üzgünüm sizin için. <laughs> Kadın, evet, dişil enerji biraz yoğun burada.
Dişi kanal.
Sana pratiğinde ne kadar erkek hasta geliyor, ne kadar kadın hasta geliyor? Ben yani 20 yıldır sadece kadın hasta görüyorum.
Evet.
<laughs> Ben de öyle cinsiyetçi bir taraf var.
Erkek, genel olarak mı bahsediyoruz?
Genel ha.
Genel bahsedecek olursak erkek hastamızın sayısı var. Yani bunu botoks yaptıran, burun yaptıran, jinekomasti, liposuction olan %30-70 diyebiliriz.
%40-50 mi? Nasıl? Ha, evet. Gene kadın ağırlık.
Evet, genital estetiğe gelirsek onda çok düşük benim için. Yani erkek doktor tercih ediyorlar ya da kadın doğumcu tercih etmiyorlar.
Çoğunluğu kadın.
Ürolog tercih ediyorlar muhtemelen.
Hı hı. Evet.
Yani ben bir hastamdan öğrenmiştim P-shot nedir? Beni aradılar telefonla.
Neymiş? Ha.
Hocam biz P-shot yapıyor muyuz diyor sekreterim. Hani ne ola ki dedim.
<laughs> Neymiş?
Penise yağ enjeksiyonuyla ya da dolguyla penis büyütme diye bir işlem yapılıyormuş. Popüler de bir işlemmiş bu.
Ay şu an ilk defa duyuyorum.
P-shot. G-shot'tan sonra P-shot.
G-shot'ı da bir konuşuruz da P-shot'ı da ilk defa duyuyorum. Ne işe yarıyor peki o yağ, penisteki yağ? Sadece şekil.
Herhalde o dolgunluk kişiyi psikolojik olarak mutlu hissettiriyor diye düşünüyorum.
Yani çünkü fonksiyonel bir tarafı yok herhalde. Değil mi? Fonksiyonel oluyor mu?
Yani göbeğin ne kadar fonksiyonu varsa oradaki yanında o kadar bir fonksiyonu olur diye düşünüyorum.
<laughs> Hiç yapmadın yani.
Ya hasta spektrumumuzu seçme şansımız var. Ben şimdiye kadar yapmadığım bir şey olduğu için artık 40'ımdan sonra yeni bir işe soyunmak istemedim diyeyim kibarca.
Tamam. Ama ürologların böyle yaygın olarak yaptığı bir şey P-shot.
Bilmiyorum.
Demek ki sorulduğuna göre.
Evet.
Demek ki. Şimdi biz Hilal'le, ben Hilal diyorum kusura bakmazsan sahne adını kullan.
Memnun oluyorum. Yakın hissediyorum.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Biz Hilal'le devlet hastanesinde çalışırken tanıştık. Her ikimiz de devlet hastanesinde, ben hala devlet hastanesinde çalışıyorum. Hilal son 2 yıldır sahalara çıktı, muayenehanecilik sahalarına. Dolayısıyla biz böyle henüz bu işten para kazanmaya çok alışmamış bir hekim grubuyuz. Biraz garip geliyor o yüzden piyasadaki durum bize. Reklamı yapılan. Fakat Osi Tv öyle bir kanal. Yani etik olanın sanki kendisinden para kazanılan şova yönelik işmişçesine reklamının yapıldığı etik olanın reklamı. Yani maalesef post-truth çağında böyle. Yani postmodernizm ve post-truth'la beraber bilimin sesi biraz kısıldı sanki. Yani ben ne kadar çok konuşuyorsam benimki doğru gibi bir şey var şu anda. Dolayısıyla P-shot diye bir şey, yani klasik hekimler duyunca o neymiş diyebilir.
Evet.
Fakat hani reklamı çok yapıldığı için çok bilinen ve bilmeyenin de ayıplandığı bir şey. Fakat bizim gibi böyle meslekte 10 yılın üstünde geçirmiş uzmanlar bir konuda sen bilmiyorsun demek olunca bir Karşılıklı düşünce baloncukları.
Evet. Yani her an öğreniyoruz.
<laughs> Evet.
Olumlu tarafından her an yeni bir şey öğreniyoruz.
Ha evet, Hilal'le bizim anlaşmamızın nedenlerinden bir tanesi de biz öğrenmeye açığız. Yani bize sorabilirsiniz. Bilmiyorsak da bilmediğimizi dürüstçe söyleriz insan gibi.
Çalışırız, okuruz, yayınlara bakarız, sorarız, ederiz, geliriz.
Evet, evet. Bak okudum geldim bugün. Bakınız okudum. <laughs> Yani çünkü bir plastik cerrahla estetik konuşacağım diye ben bilmediğim bu konuyu okudum. Yani kadın genital estetiğini ağırlıklı konuşuruz diye düşündüm ama evet, kesişim kümemiz olduğu için estetik operasyonlar deyince sana genelde meme büyütme, dudak.
Kesişim kümemiz. Evet, kadın hastalarımız meme büyütme ve küçültme. Burun her iki cinsiyette de eşit geliyor. Karın, liposuction kilo alanlar çok fazla bu ara. Korona sonrası.
<laughs> Ne yapalım?
Ama onun dışında bir de minimal invazif işlemler var. Hani ameliyattan korkanların çok tercih ettiği, devlet hastanesinde pek bulaşmadığımız ama şimdi benim çokça yapmaya başladığım ve devam ettiğim işler.
Neler o minimal invazif dediğin?
Botoks bir defa, hayır botoksa karşı değiliz benim sloganım.
Hı. Evet.
Botoksu seviyoruz.
Hayır, botoksa karşı değiliz.
Benimki kalkıyor mu, ben botoksluyum?
<laughs> Hayır, karşı değiliz.
Kalkmıyor mu? <laughs>
Azıcık kalkıyor.
Evet.
Botoksta bir incelik var herhalde, değil mi? Sadece belli bir miktar lifi durduracak kadar. Botoks bir felç yapıcı toksin bu arada.
Hı hı.
O bir marka adı botoks. Adı botulinum toksini.
Evet. Doğru.
Botulinum toksini öyle çok eczaneden alıp da kendi kendinize iğneyle yapacağınız bir şey değil.
Evet.
Duyuyorum yapanları kendi kendine.
<laughs> Var, benim de arkadaşlarım var.
Olabildiğince insülin enjektörü kadar ince iğnelerle ve lokal bir iki lif bir iki lif durduracak kadar yapılması lazım, değil mi?
Evet.
İnceliği var onun.
İnceliği tabii var. Zaten piyasada bulunan bir şey de değil artık. Hani bu doktora senin ismine çıkıyor barkoduyla.
Ha, evet evet. Ha, ha. Yasaklandı.
Evet, bazı suistimaller olmuş. Türkiye'de biraz daha ucuz nispeten ilaç yurt dışına göre. O yüzden bir takım kaçakçılıklar olmuş, aramızda kalsın. <laughs> Şu anda doktorun ismini alınabilen bir şey. Yani hastanın alıp, ya o değil, sen doktor olarak sen alsan da nasıl ben senin işini bilmem.
İyi bari ona sınır koymuş olmaları.
Bu bir el ayarı gerektiren bir şey, öyle söyleyeyim. Hassas bir iş.
Doğru.
Onu ayarladığın doz, enjeksiyon yaptığın şeklin, hangi kasa ne kadar vereceğin, hastanın beklentisi ya da yüzündeki asimetrisi, bir sürü orada parametre var. Hastanın doğal istemesi, yani mimiklerini yapmaya devam ediyor olmasını ya da ben tamamen hiç çatamayayım demesi bizi yönlendiren şeyler. Botoks bir kaşımı hiç çatamayayım diyen var.
İsteyen var mı? Donuk bir yüz olsun bende.
Ama mesela mesleği polis, öğretmen, biraz çatayım hocam, çocuklarını susturacağım diyen de var.
Ha.
Şuram tamamen geçsin diyen var.
Peki ne kadar sürede geri dönüyor?
Gülüşünüz bozulur dediğimde bozulsun diyen var. Bozulmasın tamam biraz olsun diyen var.
Ne kadar sürede döner? Bir yaptın enjeksiyon.
Kişiden kişiye çok değişiyor.
Ha, ha.
Çok değişiyor. Bir tane arkadaşım, ya bu sinir iyileşmesiyle ilgili bir şey. Botulinum toksini sinirin kasa yapışıp tutup çektiği yerde bıraktırıyor kası ve kas deriyi tutup çekemiyor.
Evet.
Bunu bıraktırdığı için ciltteki çöküntüler, yani kırışıklıklar oluşmuyor bir süreliğine, ta ki sinir iyileşene kadar. Sinir Biz rejenerasyon diyoruz. Sinir rejenere olduğu zaman tekrar çalışmaya başlıyor ve tekrar kası çekmeye başlıyor. Ve sinir iyileşmesi kişiden kişiye değişiyor. Bir arkadaşım 2 gün içerisinde oturmuş oluyor ki normalde 2 hafta içerisinde oturur botoks normal insanda. Ve 2 hafta içerisinde vücudu botoksu yıkmış oluyor. Benim gördüğüm tek vaka çok en yakın arkadaşım benim Aybal'a selam.
Evet. Tıp teper. Değil mi? Hekimlere olmayacak olan olur yani.
Yani ama ve lakin bir sene botoksu kullanan insan da biliyorum.
Aynı botoksu ekonomikler.
Evet.
Öylelerini almak lazım. Bakın henüz evlenmemiş olanlar varsa <laughs> botoks uzun gidenlerden alın.
Evet. Yani kasları <laughs> ay yes. Ama normalde 4-5 ay. 4-5 ayda normal çoğunluk 4-5 ayda vücudu yıkmış oluyor.
4-5 ayda. Yani böyle ben kendime bakıyorum, bakımlı kadınım diyen her kadın ayda bir saçını boyatıyor ve 3-4 ayda bir botoksunu yaptırıyor gibi bir şey değil.
Değil. Sen hiç gelmedin bana mesela.
Mesela ihtiyacın var mı sence?
<laughs> Ben hafif başlanabilir.
Var değil mi?
Baby, sana baby botoks yapılabilir.
Baby.
Hafiften başlanabilir. Yani ileriye dönük. Şu anki halin için değil.
Bir tane de dermatolog arkadaşım var, şu gözlerin altına ışık dolgusu yapalım diye tutturdu bana. Ya seviyorum ben o morluklarımı, onlar benim anne morluklarım bir kere diyorum. Bir de öyle bir şey var değil mi? Kişi kendisinden şikayetçi değilse sana dar gelen bana bol geliyor yani hakikaten değil mi?
Ya o bizim bütün meslek olarak şey yaptığımız deformasyonumuz.
Evet. Biraz ihmal ettiğimiz, evet deforme olduğumuz.
Hayır, öyle ihmal ettiğimiz bir şey değil. Aslında yanlış yaptığımız bir şey. Hastanın şikayetine dönük hareket etmek bence bizim mesleğimizde plastik, daha doğrusu estetik cerrahi alanında çok önemli. Çünkü şikayetin olmayan bir konuda ben seni manipüle edebilirim. Ya da bazı hastalarımız o şekilde geliyorlar.
Evet ediliyor zaten.
Hocam bana ne yapılır?
Manipüle edilmiş.
Kuaföre geldiğinde hani saçıma ne yapılır diye kuaföre sorarsın ya, ama saç şöyle vazgeçebildiğimiz bir şey, kesiyoruz gidiyor. Ama bizim cildimiz bu kadar çabuk rejenere olmuyor, derimiz yenilenmiyor bizim.
Evet.
Bu konuda hastanın şikayeti neyse ona seçenekleri sunmak, sonuçlarıyla ilgili yaşayabilecekleri, çünkü bu bir alışveriş.
Evet.
Hasta daha kırışıksız bir yüz alıyor ama burasını kaz ayaklarım tamamen geçsin dediği anda güldüğünde donuk bir gülüş elde edeceğini aslında bilmesi gerekiyor. Yani öncesi sonrası ile ilgili bilgileri seçti.
Ama hiç kazayan yok senin.
Evet, çünkü ben 25 yaşında başladım.
<laughs> Maşallah sana. <laughs> Ben de olmuştur eminim. Ha bir de bunun şeyi var değil mi?
Ama benim şimdi başka şeylerim var, çıkıyordur.
Ciltte oturuyor. Ne kadar erkenden başlarsan o kadar erken oturuyor. Çünkü bu kırışıklar oturuyor bir süre sonra artık botoks yapsan da o cilt düzleşme haline geliyor değil mi?
Evet. Statik ve de dinamik kırışıklıklar diyoruz.
He.
Statik kırışıklıklar mesela böyle alnının çatında bir tane vardır, iki tane vardır, kare gibi olan vardır, çok çeşitleri olur.
Kalmış o. Uyurken bile var.
Statik aynen uyurken bile var. O artık oturmuş. Orada derisine böyle mikroskopik olarak girip bakacak olsak orada kocaman vadiler görürüz. Onları düzeltmek çok zor. Botoksla imkansız.
İşte altına dolgu verebilirsin, derisini soyabilirsin çeşitli çeşitli yöntemlerle ama geçirmesi onları çok gerçekten zor.
Ha. Tıraş değil.
Amaç burada hani koruyucu hekimlik, profilaktik gidiyoruz.
Hmm.
Erken yaptığın zaman kasların kuvvetlenmediği için ve o yarıklar hiç oluşmadığı için avantajlı oluyorsun.
Hmm.
Ve düşük dozla gidebiliyorsun. Böyle bir avantajı var ama ve lakin botoks işte 20 senedir yaptığımız bir şey. Milenyumun icadı bir cep telefonu, iki botoks.
Evet.
Botoks gerçekten şu anki kadınların annelerinden genç görünmesinin en güçlü...
Evet ya, bir fotoğraf paylaşmışlar, bikinili kadın 55 yaşında. Nasıl olabiliyor ya?
Yaşlanmayan kadınlar dedikleri. İşte botoks orada gerçekten bizim en güçlü silahımız.
Hmm. Hmm.
Elimizin altındaki.
Biri yoga zaten. Yoga yapıyorsunuz <laughs> hepiniz.
Evet.
Bir de botoks. <laughs>
<laughs>
Ben şimdi ilk sana soracağım soruyu sen anlattın yani aslında. Ben sana şey soracaktım. Genel cerrahinin cerrahisiyle plastik cerrahinin cerrahisinin ne farkı var hani felsefi olarak? Hani organ boşluklarını düşünmezsen. Şimdi bizim bedenimizde 3 tane boşluk var. Kafa boşluğu, kafatasının içi, göğüs boşluğu, göğüs kafesinin içi ve karın boşluğu, karın duvarının altı, iç organların olduğu yerler.
Evet.
Şimdi bu üç boşluğu açmadan diğer bütün alanlarla ilgili cerrahiyi hani ne bileyim ortopedi de yapar, genel cerrahi de yapar, plastik cerrahi de yapar.
Hı hı.
Ama hani sizin genel cerrahiden bir farkınız, ben bir genel cerrah kızıyım. Benim babam genel cerrah.
Evet.
Benim babama da gelirdi böyle, burasında dövme varmış, onu aldırmış.
Hı hı.
Ondan sonra da o dikiş açılmış ve kocaman şurada 4 santim kalınlığında bir lekesi var adamın. Bunu aldırmak için geliyor. Babam böyle bakıyor buna, dedi, kesti, yaptı onu, dikti. Şöyle bir çizgi oldu. 2 sene sonra o tekrar aynı yerine geldi mesela. Hani bir genel cerrahinin yaptığı ciltteki leke düzeltmeyle plastik cerrahinin yaptığı arasında bir fark var mı felsefi olarak, yaklaşım olarak, teknik olarak?
Hiç zannetmiyorum. İlk plastik cerrahlar da genel cerrahlar zaten.
Ha, evet.
Genel cerrahi ihtisasının üzerine hani Türkiye'de gelip plastik cerrahi kuran hocalarımız genel cerrahinin üzerine yurt dışında plastik cerrahi eğitimi alıp Türkiye'de bu bölümü kuran hocalarımız aslında genel cerrahi asıllı, öyle söyleyeyim.
Ha. Benim babamın yaşıtları herhalde onlar.
Sadece baban başka şeylerle de uğraşıyor.
Hı, evet.
Baban içerisiyle uğraşıyor ve önceliği yaranın güzel gözükmesi değil.
Tiroid yapıyor işte vesaire. Ha, alt doku.
Neyle uğraşırsan o konuda uzmanlaşıyorsun. Bizim için, bizim hastalarımız için yaranın iyileşmesi çok önemli ve yara iyileşmesi benim mesela asistanlıktaki ilk seminer konumdu.
Hmm.
Yara iyileşmesi zaten cerrahilerde genelde verilir ama plastik cerrahide ekstra önemlidir.
Hmm. Onu bilmiyorsan zaten asistanlık yapma gibi bir şey o. Yani önce bunu bir öğren.
Evet, yara iyileşmesi aynen çok önemli.
Evet.
Çok önemli. O yaranın hasta için hastaların kafasında işsiz iyileşme estetik olursa gibi bir yanılgı da var.
Ha, sanki evet.
İzsiz iğne batsa izi kalır.
Evet.
Ama daha güzel iyileşmesi için yapabileceğimiz şeyler var. Yarayı takip edebiliyoruz.
Gizliyoruz o izleri, değil mi?
Saklıyoruz.
Tabii biz mesela yüz gerdiğimizde kulağın arkasına sakladığımızda görmüyorsunuz ama açıp bakarsanız görebilirsiniz.
Görünmez hale getiriyoruz. Evet. Yani oraya böyle sihirli bir dokunuş yapmıyorsun. İnsanlar senden öyle bir şey bekliyor.
Evet.
Sanki sihir değneğiyle değmişsin gibi.
Sadece o yarayı aynen bir çocuk yürürken yere düşebilir ama düşmesin diye tutarsın ya.
Hı.
Bizim yaptığımız şey yaraya o destek oluyor.
Ha, evet.
Dışarıdan nasıl bakabiliriz? Neden sakınabiliriz?
Evet.
Yoksa yara iyileşme süreci kişinin kendi vücudunun, kendi genetiğinin getirdiği bir şey. Ama ağızdan eksiği varsa, demiri eksikse, kolajeni eksikse onları da tamamlamak önemli yara iyileşmesinde.
C vitamini almıyorsa çok önemli yara iyileşmesinde. Evet.
İçeriden ve dışarıdan bütün desteklerle onu takip ediyoruz. Bence farkımız o genel cerrahlarla. Aldığımız eğitim süreci de farklı. Tuttuğumuz aletler, ameliyatta kullandığımız aletlerimiz bile farklıdır. Bizimkiler az daha ince olur mesela. Onlarınkiler uzun olmak zorunda. Sizinkiler de öyledir.
Evet.
Alet işler ele övünür diyorum.
Evet.
<laughs>
Evet. Ama ben hep mesela bir genital estetik söz konusu olduğunda da hani içiyle çok uğraşıyorum ben o organların. O genital organların iç organlarıyla çok uğraşıyorum ama dış kısımla ilgili bir estetik sorun olduğu zaman ben mutlaka o ameliyat ekibine bir plastik cerrahın da dahil olmasını rahatlatıcı buluyorum.
Hı hı.
Danışıyorum mutlaka, fikir alıyorum. Çünkü hani hakikaten cilde farklı bir bakışınız var.
Hı hı.
Yani plastik cerrahi uzmanları olarak.
Dokuya saygı. Bizde öyle bir şey var.
Dokuya bir farklı...
Hocaya saygı ve dokuya saygı asistanlıkta öğrendiğimiz.
Benim annem de bir meme operasyonu geçirdi mesela. 2 kere genel cerrahide, yani önce bir yara iyileşmedi, açıldı, sonra bir daha bir revizyon yapıldı falan. En son plastik cerrahide onu kapattılar. Ve hakikaten bir farklı bir yaklaşım var yani. Servisin baştan aşağıya o rekonstrüktif kısmı farklı, yani cildin altında ona destek olan dokulardan doğru bir yaklaşım farklılığı var.
Evet.
Onu sormak istedim.
Dokuya saygı diyoruz. O başlıkta onu özetliyoruz.
Evet.
Biz ama içeriye de dokunuyoruz.
Evet.
Mesela vajinoplasti için fleple ya da greftle ya da mesela özofagus replantasyonu yapılacak ama çocuk cerrahisi ya da genel cerrahi ekip o konuda anastomoz konusunda mesela destek almak istiyor.
Kasa, kasın altına. Hmm. Hmm. Hmm.
Onlara da katılabiliyoruz.
Greft ve flap dediğimiz bizim bir yerden bir deri parçasını alıp onu başka bir yere monte etmek.
Hı hı.
Vajina ameliyatlarında vajina yoksa mesela diyelim ki vajina yok ya da mesane yok. Vücudun bir başka yerinden deri alıp oradan vajina yapmak, oradan mesane yapmak.
Damarlı dokuyla yaparsak flap oluyor.
Evet.
Damarsız doku cilt, greft oluyor.
Greft. Ha. Greft ve flap benim bildiğim klasik jinekoloji bilgilerimden bir tanesi. Eğer flaple ya da greftle uğraşıyorsan mutlaka bir plastik cerraha sor.
Hı hı.
Ya da onun süpervizyonunda yap en azından yapıyorsan bile. Hani bir flap çevirmek, greft koymak bizim çok yaptığımız şeyler değil.
Hı hı.
Ama sizin daha asistanlıkta birinci seneden itibaren öğrendiğiniz şeyler değil mi?
Evet, evet.
O yüzden mesela vajina yapılırken deriden mutlaka ekipte bir plastik cerrahın da olması En azından hoca olarak, süpervizör olarak bulunması tercih edilen devlet hastanelerinde.
Hı hı. Hı Aranan insanız.
Aranan, evet arıyoruz. Alo, gelebilir misiniz? <laughs> Ama sizin felsefenizden ben çok etkileniyorum. Yani plastik cerrahinin, bilmiyorum okumaya demek ki fırsatı var hocaların ki. Mesela şu kitabı ben okudum. Hilal'le biz bir konuşalım bu estetik kısmını. Estetikle ilgili çok soru geldi bu arada yorumlarda. O yüzden ben bu genital estetik kısmını ayrıca hani o zaman hocasını çağırayım. Bakın niye çağırdığımı anladınız değil mi? Bilmediğim konular çünkü bunlar. Yani botokstur, fileptir bilmem ne, ben onları pek bilmiyorum. Açıkçası da söylüyorum bilmediğimi. Bir plastik cerrahın süpervizyon altında bunları konuşmak istedim ve de kitaplarını aldım. Hemen açtım, okudum ilgili bölümü, her şeyini. Mesela bu kitap <clears throat> genital estetik kitabı. Yazarlarının tamamı plastik cerrahi. Sadece danışman olarak bir kadın doğumcu yer almış bunda. Aslında estetik operasyon dediğin zaman estetik ve plastik cerrahın yer alması gerekir o ekipte. Ve kitabı okurken ilk başta başladığımda çok etkilendim. Bir alıntıyla başlıyor. Arthur Schopenhauer'dan bir alıntı yapmışlar. Diyor ki bütün gerçekler üç aşamadan geçer. Birincisi aptalca bulunur, dalga geçilir. İkincisi şiddetle ve vahşetle karşı çıkılır. Üçüncüsü de sadece olduğu için, o bilgi bulunduğu için doğru kabul edilir. Yani post-truth'taki gibi. Yani söylediğin için doğrudur diye.
Evet.
Yani bütün gerçekler bu üç aşamadan geçer. Bu alıntıyla başlamış olması beni etkiledi. Hakikaten plastik cerrahın benimseyeceği, bir plastik cerrahın benimseyeceği felsefe gibi geldi bana.
Vallahi teşekkür ediyorum bütün plastik cerrahlar adına.
<laughs> Ah canım.
Övgülerin için <laughs> çok teşekkürler.
Sevgiler. Bu bölümü biz burada kapatalım. Eğer çok kısa olmadıysa. Böyle bir Hilal'le tanışma hayal etmiştim size ilk bölümde. Bir sonraki bölümde biraz daha kadın genital estetiği konuşacağız. Böyle dudaklar mudaklar. Tamam. Teşekkür ederiz.